Herkese merhaba. Ee, geçenlerde bir acayip bir vakadan bahsetmiştim. Bir tane daha. Ee, şimdi hocalarımızdan, duayen hocalarımızdan birisi bir gün beni aradı. Dedi ki Oytun dedi böyle böyle bir hastam var. Ben dedi çocukken dedi daha bebekken hipospadias yapmıştım. Hasta büyümüş. on sekiz yirmi yaşına gelmiş. Penis büyütme istiyor. İlgilenir misin dedi. Tamam dedim hocam, gönderin ilgileneyim. Tamam dedi. Hastayla görüşmüş daha sonra. Tekrar aradı beni. Hasta dedi şu gün şu saatte gelecek. Müsaitsen dedi. Tabii ki dedim olur. Muayene günü hasta gelmedi. Ama e, hocamız bunu e, ajandasına not etmiş. Şu gün Oytun'a gidecekler falan diye. Beni aradı. Dedi ki hastalar geldi mi? Yo dedim hocam gelmediler. Allah Allah dedi filan. Sonra birazdan bir daha aradı beni. Ya Oytuncu dedi hasta sana geldiğini söylüyor. Hocam dedim gelmediler. Yani bir tuhaflık var bu işte. <laughs> Ben bugün dedim sizin yolladığınız hastayı görmedim. Dur dedi ben bir daha arayayım şunları, bir daha bir konuşayım. Bir beş on dakika geçti. Tekrar aradı beni. Ya Oytun dedi e, inanmayacaksın dedi olan bitene. <laughs> Ben size anlatayım ne olmuş. Hasta İstanbul'a gelmiş. Ee, ama elinde benim adresim dışında başka doktorların da adresleri, telefonları varmış. Bunlar yanlışlıkla başka bir adrese gitmişler. Kapıyı çalmışlar, girmişler. Ee, Oytun Bey'le görüşeceğiz demişler. İçerideki sekreter de hiç bozuntuya vermemiş. Tabii tabii demiş, Oytun Bey içeride falan demiş. Bekletmiş hastaları. Sonra doktorla görüştürmüş. Doktor da hiç bozuntuya vermemiş. Artık kimse kim olduğunu bilmiyorum açık söyleyeyim. Ee, Oytun Bey benim falan demiş. Almış hastayı içeriye, muayene etmiş vesaire. Sonra hasta çıkmış. Dışarı çıkınca tabelaya bakınca fark etmişler başka bir doktora geldiklerini. Ellerindeki adreslere, telefonlara bakmışlar. Bana gelmediklerini anlamışlar. Hocam şöyle diyor, beni arayan hoca. Utançlarından memleketlerine dönmüşler. <laughs> Yani inanılmaz bir olay. Yani hasta İstanbul'a kadar geliyor. Yanlış bir adrese gidiyor. Beni adımı söylüyor. Evet evet diyorlar burası. İçeri alıyorlar. Hasta muayene oluyor vesaire. Çıktıktan sonra fark ediyorlar başka bir doktora geldiklerini ve <laughs> utançlarından geri dönüyorlar. Bana uğramadan. Yani bunu niye anlatıyorum?
Muayene için bana geldiyseniz yüzüm bu. Beni görmeden başka birine muayene olmayın. <laughs> Ameliyat bile olursunuz maazallah. Vallahi enteresan olaylar. Bunu da anlatmak istedim. Garip yani. Diğer videolarda beklerim. Bugünlük bu kadar.